Metropol olmuş Kahta'mız, Kahta'yla İzmir'le yarışıyor. Nasıl memnun olacağız? Küçük bir memlekette kiralar mı bağlandı? Ne bağlanmış ki? İşçi mi pahalı burada? Size soruyorum. Biz yani bu Kahta'mız biz normalde burası en uygun kira. Ekmek zaten devlet desteği un alıyorlar. Biz fırıncıları biliyoruz. Yani torbasını kaça aldığınızı, kaç liraya maliyeti olduğunu biliyoruz. Şu anda bizim Kahta Ankara, İstanbul, İzmir'le yarışıyor. Küçük bir ilçemiz.
Vallahi çok kötü olmuş. Gerçekten iyi bir şey değil bunlar. Millete yazık, günah yani. 4 liralık ekmek olmaz. İnşallah AK Parti göndeririz. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.
Ekmek 4 lira olmuş. Vay lemene. Biz de boğaza kısacağız. Başka çaremiz var mı? Günde 3 yediğimize 2 yeriz. Afiyet olsun.
Ya vallahi hiç istemiyoruz artık bu şeyi. İstemiyoruz. Yani mesela bu dün 3 liraydı, bugün 4 lira. Ben istemiyoruz daha bu şeyi. Bu kadar.
Vallahi zam çok geliyor. Böyle böyle devam ederse iyi değildir sonuç. Zam üstüne zam üstüne geliyor geliyor. Yani sonuç nereye gidecek? Vatandaş ben alabiliyorum ama başkası alamıyor. Yani bu sonu nereye gidecek yani?
Türkiye'nin işi iş değil yani. Herkes kendi kendine serbest piyasa olduğu için zamları yapıyorlar. Yani sadece ekmek değil. Çay, yağ, şeker, bulgur, fasulye, mercimek, her şey. Her şey 3 kat oldu. Ben kendim dürümcüyüm. Ben göğsün kilosunu 10 milyon alıyordum. Şu an 45 liraya alıyorum. Ben bir dürümü 15 liraya satıyorum. Ekmeği de 4'e alıyorum. Nasıl olacak? Bir de diyor ki yani adalet var yani bu Türkiye'de. Yani savaş şu an Türkiye'de oluyor. Ukrayna, Rusya'da olmuyor. Ukrayna, Rusya savaş yapıyor. Ekonomisi %30 düşmüş. Türkiye'ninki %80 düşmüş. Ben kendim AK Particiyim. AK Particiyim. Ben yine de veririm o Tayyip Erdoğan'a. Yani kendisini de severim. Ondan başkası da yani iyisi de yok yani.
Onlarla mayalar bağlı olduğu için mecburen ekmek de bağlanıyor. Bağlı yapıyor yani. Elektrik, doğalgaz ne bileyim alıyor yani.
Elimizde bu geliyor. Buğday ucuzluyor, ekmek pahalanıyor. Elimizde millet olarak bizim elimize ancak bu kadar gelir. Seneye 6-7 olur. Yani normaldir. Ne her şey zam yapıyor. Biz de buradan makineye vuruyoruz, kiraya zam yapıyoruz, ekmeğe zam yapıyoruz. İşçiye zam geldi mi ekmeğe de zam gelir. Normaldir. Yani ben normal görüyorum.
Yani buğday iniyor, ekmek pahalanıyor. Bu neresi normaldir? He? Yani Türkiye genelinde bunun neresi normaldir ben bunu anlamadım. Tabii zenginler için normaldir. Ama fakirler için normal değildir. Buğday iniyor, ekmek pahalanıyor. Bu bir kişinin işi değildir. Ülkenin işidir bu. Fakir fukara işidir. Ekmek demek her şey demektir. Çerez değildir ki ben kuru yemiş yemem. Ama ekmeği mecbur yiyeceğim.
Vallahi tepki olsun diye söylemiyoruz. Yani normal şartlarda pahalı, evet. Halkımız alamıyor. Sıkıntılı bir süreç.
Ekmek çok bol olmuş. Olur mu böyle ya? Senede iki sefer ekmek bolanmış. Vallahi. Onda bundan sonra alkol bir şey yemeyeceğiz. Vallahi ekmek gitti mi ne yiyeceğiz? Zabza aynıyla. Ne?
Ya yapıyorlar ya. Biz ne diyeceğiz biz? Onlar kendi eliyle kaç yapıyorsa ya bu seneden üç sefer zam yapmış. Millet ne yapsın?
Ben yaşlıyım, ben bir şey anlamıyorum, ben bir şey satamıyorum, bir şey alamıyorum. Ben ne söyleyeceğim ki? Bağları çok oluyor. Hayat bağları zordur. Fakir fukaralar yanıyor. Ha. Yani bu kadar bağlığı, bu kadar zulmat olmaz. Bu ne olacak? Bu nereye gidecek? Bu iş nasıl olacak? Biz fakirler, fakir fukaralar eziliyor yani. Çok eziliyor. Ya. Yani bu kadar olmaz zulmat ha. Bu kadar zulmat çok oluyor. Evet. Olanlar yani geçimi olanlar fakirler düşünmüyorlar. Öyle oluyor yani. Günden güne bozuyor, günden güne artıyor. Bu iş nasıl olacak? Bu olmaz bu kadar.
Vallahi istersen 10 lira olsun, fark etmez.
Kabul ediyorsunuz yani bu zamları.
Doğal olarak mazot da yükseldi, benzin de yükseldi. Zaten bu ekmeğin yükselmesi, marketteki fiyatların oynaması taşımayla, nakliyeyle alakalı. Mazot yükseldiği için otomatik bunlar da kendilerini kurtarmak için, işçi parasını çıkarmak için zam yapıyorlar. Doğal bir şey. Yani normal bir şey. Ben normal karşılıyorum. Hükümet mazotla ilgili bir yapılandırma yaparsa, eğer fiyat düşerse hani malzeme tedariği, yani ulaşımda maliyet düşerse o zaman bu da bize yansır.
Her şeyin sebebi yakıt mı diyorsun?
Marketlerin kendisi bunu söylüyor zaten. Çoğu markete sordum, dedi ki eğer mazotta oynama olursa biz fiyatları değiştiriyoruz. Onun dışında da yükseltme, indirme falan yapmıyoruz dediler.
Bunlar ne diyeceğiz işte, adamlar her şey, devlet konuşmuyor, her kendi kendi kafanda yapıyorlar.
Yani devlet karışamıyor. Ha bu devlet de şeysi yok. Bu artık rastgele kim nasıl ettiyse. 4 lira ekmek, bir ekmeğe bir kilo buğday 7 lira. 4 tane ekmek çıkar. Bir 5 lira bu şehir içi 5 lira 20 kişi bindirse gitse o hesap et. Gelirse yine öyle. Halk zaten fakir. Yani Kağıt'tan halkı zaten %50'si fakir ama diğerleri zengin.
Valla ekmek 5 lira olsa da normaldir fiyata göre. Millet dayanır. Bu millet dayanacak. Başka çare yok. Şimdi savaştayız. İç savaş devam ediyor. Bu her şey herkes biliyor. Her şey bol ama kıtlık gibi gözüküyor. Yok bir şey yoktur. Her şey vardır. Her şey vardır. Yok diye bir şey yok. Ambarlar dolu. Ben de bir ufak bir dükkanım var. Ben şimdi toptancıya gidiyorum. Her taraf dolu. Ama fiyatlar kabarık. Onu herkes biliyor. Allah milletimizi zarar vermesin.
Bence millet layık buna. Niye layık? Seçtiği kişiye dikkat etmesi lazım. Ben bunu düşünüyorum. Çünkü niye sadece ekmeği düşünmüyorsunuz? Sadece ekmeği mi düşünüyorsunuz? Ya bir esnafa gitsin ya 180 lira olmuş. Yani yağı düşünüyorsunuz. Bir gariban bir et alamadığı zaman sadece ekmek diye iş yürümüyor. Oluşumu ne yapacak? Adam asgari ücreti 5 lira yapıyor ama gerisinden ne kadar aldığını belli değil. Sadece ekmeği ön gözü bulmayalım. Tam ekmek her bir fakirin bir ihtiyacıdır. Tamam doğrudur. Sadece ekmek değil mi? Ekmek, yağ, şeker, tuz bunu hesap ettiğin zaman adam alta çıkmıyor. Bence 5 liraya kendileri alsın. Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız biliyor mu? Bakayım o 5 lirayla geçinebiliyorlarsa gariban geçinebilir.
Valla ekmeğin şimdi 4 lira olduğu zaman da şimdi gariban ne yapsın şimdi? Yani çok zor. Daha normalde ekmeğin fiyatı 2 lira olması lazım. Yani Kahta bir fakir bir şeydir yani. Yani kendim bir ben kendim de çalışıyorum. Ekmeğin fiyatı 2 lira olması lazım. Yani Kahta çok büyük bir şeydir yani.
Fakir bir kesimi olduğu için bu kadar yüksek zamların yani bu milleti gerçekten bu zamlar milleti gerçekten çok zorluyor. Yani bu şekilde olmaması lazım yani. Tamam zengin bir insan ekmeğin şu an fiyatını bilmezken fakir alamıyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz yani.
Geçinmek şimdi şu anda çok zor. Geçinemiyoruz yani. Normalde herkes asgari ücretle çalışıyor. Ama çok zor geçinmek. Devlet yardım ederse çok güzel olur. Ama ekonomik kriz çok fazla. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Bu zaman bu zamlar un zam oluyor, odun zam oluyor, işçi zam oluyor. Giderler zam olduğu için oluyor. Gelirler zam oluyor, giderler zam oluyor. Keşke ekmek 1.250 olsaydı da un torbası gene 80 lira olsaydı, 80 milyon olsaydı yani. Aşırı derece zamlar geliyor. Onun için.
Valla biz hepimiz bu hükümetten, bu devletten şikayetçiyiz. Şöyle diyeyim, bayramdan beri 3 seferdir ekmeğe zam geliyor. Emekliye verdikleri zam %42,5. Ekmeğe yaptıkları zam, o son zam %35. Yani millet karnını doyuramıyor artık. Çok özür dileyerek söyleyeceğim. Bu hükümet başaramıyor bir şey artık. Belki önceleri başarıyordu ama şu anda hiçbir şey başaramıyor. Hiçbir şeyi yerine oturturamıyor. Bir kişinin şeyine kalmış, insafına kalmış. İnsanlığı, Müslümanlığı her ön plana atarak, onu savunarak bizi yoksul bırakmaya çalıştı. Simitle karnımı, çayla karnımı doyuruyorum. Simit 4 lira olmuş. Ya bir ekmek parası 4 liraya bir simit mi olur? Bir çay 2,5-3 lira olmuş. Ya simitle çayla sabah kahvaltısını yapıyorum. Başka da ne diyebilirim ki? Bunu ilgililer düşünsün, biz değil.
Elimizde olsa da olmasa da yani burada esnaf odası da başkanları, belediye başkanları da yani buna el atması daha iyi olur. Yani bunlardan bunu bekliyoruz.
Fakirler ölmüş, zengin zaten zengin olmuş. Fakirler zaten ölmüş. Bir ekmek 4 lira. Yazık değil mi böyle?
Adam dedi ekmek 4 milyon hep Tayyip Erdoğan'ı şey, düşürüyor yani kim ev dikine ha. Yani xira dikine. Ya Tayyip Erdoğan bizim babamızdır ha. Valla kusura bakmayın. Ya o kadar ben söylüyorum. Ben başka bir şey söylemiyorum.
Yani sen gelen zamlardan memnunsun.
Ya zamlarda bu sene böyle oldu. Ya, yani bir ev dikine, bir dikine ha. Günah yani öyle yapmayın yani. Müslüman bir adamdır yani. Valla bizim babamızdır ya. Valla. O bir,
Teşekkürler teyze.
Fakir fukara düşünsün yani. Ne olacak? Zengine bir şey yok. Garibana fakire var.
Ekmek 4 lira olmuş. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Oğlum, Ekmeğin 4 lira olması bir kere vicdansızlık. Ben kendim de çiftçiyim. Bugün buğday piyasası düşmüş. 8 liradan 7 liraya düşmüş. Ekmek hangi mantıkla zamlanıyor? Bu yani insanlar elini vicdanına koyması gerekir.
Ayrıca ulaşıma da zam geldi bu arada.
Valla o konuda zaten varil düşüyor. Devlet de bu konuda. Onlar da ekmek gibi sürekli zam yapıyor. Dünya genelinde varil şu an düşmüş. Yani şu an petrol litresi 18-17 lira olması lazım. 20 üstü hala.
Şimdi ekmek bundan 6 ay önce de mesela onun kilosu, atıyorum torbası 600 liraydı. Şu anda 600 lira. Ekmek o zaman da 3 liraydı. Şimdi 4 lira. Bunu anlamış değilim. Yani bence ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Şu an Kahta'da acil halk ekmeğin açılması lazım. Bu daha önce de vardı. Millet en azından gider alır uygun fiyata. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum.
Kahta'ya ekmek fazla geliyor. Zam yapıyorlar. 4 lira. Günde bazı evler var 6-7 bir öğünde ekmek alıyor. Nasıl olacak?
Ekmek 4 lira olmuş. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi ekmek evet 4 lira olmuş. Buradan ekonomi çok iyi diyenlere bu ekmeğin 4 lira olmasını gönderelim. Yani hakikaten böyle bir memlekette, yani Adıyaman gibi, Kahta gibi bir yerde ekmeğin 4 lira olması çok acı bir şey. Çünkü zaten marketlere gittiğimizde, çarşı pazara gittiğimizde insanların ne halde olduklarını görüyoruz. İnsanlar bir ekmek alabiliyorlardı. O da şimdi 4 lira olunca, bir simit 5 lira olunca bu insanlar evlerine ne götürecekler? Sadece düşünün ki işte 4 kişilik, 5 kişilik bir aile düşünün. Her biri sabah, öğlen, akşam ekmek yediklerini düşünün. İşte 4 ekmek yediklerini, 12 ekmek. 12 ekmeği çarptığınız zaman 48 lira 50 lira ediyor. 50 lirayı da bir ayla çarptığınız zaman belki de almış olduğu, kazanmış olduğu maaşının, aylığının yarısına tekabül ediyor. Ev kirasını mı verecek? Efendime söyleyeyim çoluk çocuğuna bir şeyler mi alacak? Efendime söyleyeyim yani ne yapacak bu parayla? Hakikaten 4 lira artık ekmeğin 4 lira olması dananın kuyruğunun koptuğu bir dönemdir. Yani ben isterdim ki asgari ücret yükselmesin. Yani bize şunu söylesinler. Ya asgari ücreti yükseltmeyin, yükseltmeyeceğiz. Çünkü ekonomi düzelecek. Hayır, ekmeğin 4 lira olması, asgari ücretin yükseltilmesi, bunlar hepsi ekonominin daha kötüye, daha kötüye gideceğinin habercisidir bizler için. Bu hususta özellikle yani biz belki alabilenler için söylemiyorum ama fakirler için büyük bir acıdır, büyük bir vebaldir, büyük bir durumdur yani. Halk ekmeği projesiyle bana gelmeyen belediye başkanı benden oy istemesin. Bunun altını çiziyorum. Halk ekmeği projesiyle bana gelmeyen belediye başkanı benden oy istemesin. Halk ekmeği yani fakirler için 1 lira da olsa, 1,5 lira da olsa onlar için çok değerlidir. Geçmişte vardı, onu kaldırdılar. Bu hakikaten Çok kötü bir durum. Yani dediğim gibi alabilen var, alabilen her şeyi alıyor zaten. Ama fakirler için bir ekmektir. Ekmeğin 4 lira olması, yani bunu hükümet mi, bunu devlet mi, bunu kim olursa olsun süspansiyon etmeliydi. Ekmeği ucuza satmalıydılar. Fakir fukara için sadece ekmek diyorum. Yani peynir zeytini zaten es geçtik, vazgeçtik. Anlatabiliyor muyum? Fakir fukara için diyorum yine özellikle.
Evet. Çok güzel. Hayat süper gidiyor. Ekmek 4 lira, bir elektrik fişi 500-600 bin lira. Ne bileyim bir teneke yağ 800 bin lira. Hayat şu anda yağ gibi gidiyor. Hiç sıkıntı yoktur. Yeter ki böyle devam etsinler.